Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Yine analiz yapacağımız bir video olacak. Bu arada kadroya Neymar, Raymar'ı aldım. O kadroyu da göstereceğim. Biraz değişiklik yaptım. Duruma göre tabii ki yedeğe falan da alabilirim. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı ile benim diğer alt kanallar mevcut. Ana sayfada da diğer kanallar kısmında mevcut. O kanallara da abone olup destek olsanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Haydi bakalım videomuza geçelim. Evet, uzun bir aradan sonra, çok uzun bir aradan sonra biliyorsunuz hep siyah tişörtle çıkıyordum. Artık biraz da böyle beyaz tişörtle çıkalım. <laughs> Farklı renklerle çıkalım. Değişiklik olsun. Haydi bakalım, iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza bir bakalım. Japon Ligi oyuncuları geliyor. Mitsuri Sano diyecektim. Önce Shunita çıktı. Paid olarak tabii ki. Hiroshi Jito.
進化した軽業を見せてやるぜ。
Mitsuru Sano
俺は俺の 道を行かせてもらう。
ve Ken Wakashimazu. Ve kutulu olarak da Nobuyuki Yumikura çıktı. Bunu Boundary Break 4'ledim bu arada. Yumikura'yı. Bu şekilde. Evet, J-Lig. Collaboration anlamında mı collab oradaki? Şimdi arkadaşlar öncelikle analizleri yapmadan önce hemen şunları göstereyim. Shop'a neler gelmiş. Arka plan beyaz şimdi oldu ya, beyaz yeşil şu ekranda. Ben de beyaz, böyle sadece kafam görünüyor gibi <laughs> oldu. Evet, şimdi gövde geldi. <laughs> Evet, bakıyoruz. Şimdi burada tabii ki her transferde olduğu gibi attığınız transfer sonrası aldığınız madalyalarla bu oyuncuları alabiliyorsunuz. Paid olarak da Nitta var. Burada Yumikura'yı ben tabii fullledim. Boundary breakledim 4 tane. Buradan alabilirsiniz eventte kazandığınız şu madalyalarla. Buradan bunları alabiliyorsunuz. Black Ball'lar vesaire de var. Bunları fullleyin arkadaşlar. Bir tane de şu drive pass'ını aldım şunun. Eklemek adına Yumikura'ya. Kullanır mıyım? Kullanmam ama eventlerde falan belki lazım olur. Bura 36.000 olunca bir Tamotsu'yu da buradan alacağım arkadaşlar. Burada işte Hiroshi Jito, Jito geldiği için Ken Wakashimazu, Jito, Sano ve Nitta için gelen skill'ler mevcut. Bu arada DB neden fazla birikmedi? Çünkü ben Raymar'ın yan skill'lerine Sweet pas kesme ve kayma egal takıl mıydı neydi neyse. Kaymasını aldım. 20-20 40 DB onlara gitti arkadaşlar. Hatta belki Okado'ya da alırım. Yedeklerde bulundurmak adına onun da skill'lerini alabilirim.
Yani bu DB de sıfırlanabilir. Artık son Super Dream Fest'te bir ayda ne kadar biriktirilebiliyorsa o kadar biriktirerek minimum 300 DB olur diye düşünüyorum. Duruma göre 400 falan da olabilir. Zaten 3+1 geliyor. Genelde SDF'ler yılbaşında iki tarafa veya tek tarafa artık gelecek şeye göre atacağız. Büyük ihtimal pişman olacağım attığım için bunları ama belki de işte Raymar'a falan da o kadar attım. Belki ona da pişman olacağım ama yapacak bir şey yok. Şansımız yaver giderse yine çıkarabiliriz arkadaşlar. Shop bu şekilde. Shop'u bu şekilde bahsettik. Şimdi gelelim eventlerde her gün bir kez oynayabileceğiniz ve madalya kazanabileceğiniz bir event var. Onu göstereyim. Onu yapın arkadaşlar günlük. Oradan madalya kazanarak madalyalarınızı biriktirerek shop'tan birçok şey alabilirsiniz. Şu oluyor. Ben temizlediğim için şu an giremiyorum tabi. Öte taraftan online kısımda şöyle bir kupa geldi. J-League Collab Celebration Cup ama herhangi bir kısıtlama yok. O ilginç. Ben dedim acaba J-League oyuncularına fazladan müsamaha mı gösterecek ama öyle bir şey yok. S50'lik bir turnuva. A70, B60 ve C40. Şu ana kadar arkadaşlar 6 maç yapabildim. 6'sını da telefondan oynadım ve 6'da 6 şu an. Hangi takımla yaptım? Raymar'lı takımımla yaptım. Tsubasa yedeklerde. Şöyle göstereyim. Abi niye Tsubasa yedeklere aldım falan diyebilirsiniz ama 2.5 bond olayı Chester'da 3.5 ama Mavi'den Japon'u sağlamak adına böyle bir kadro kurdum ve Raymar arkadaşlar full power açıkken hani statları %15 artıyor ya, kritiği de bu arada iyi, Gold Rainbow falan da atabiliyor. Full power açıkken 49K vuruyor. Pası eğer Rival'la atarsam 50K üzerine çıkacaktır. Hele hele fizik atak değil de atıyorum şey seçersem, şuradan mesela bir dakika 3142'lere bir bakalım. Mesela FVAM şu an 1367 miymişiz? Evet. Mesela şunu seçersem arkadaşlar şu an Avrupalı ve işte Japon oyunculara fizik 10 veriyor. Tabii benim Raymar Brezilyalı, NATO Brezilyalı, Rival Brezilyalı. Bunlar tabii bundan faydalanamıyor. O açıdan kötü. O yüzden şöyle seçilebilir aslında.
Şunu seçeyim hatta. Bundan sonra biraz da böyle deneyeyim. Forvet ve orta sahalar. Atak %10. Bir de %10 buradan alır. Full power'da zaten artıyor. Bir de Rival'la pas atıp onunla vursa şu an 50K'ya geçer. Çünkü bu formasyonu seçmeden önce fizikteyken 49K vuruyordu. Rival'la atmasam, Rival'la atarsam muhtemelen 50'yi geçer. Bir de formasyondan dolayı şu an rahat 50'yi geçer yani. Onu söyleyeyim. Tabi burada bondumuz 44.5. Tsubasa'lı kadroda 45'ti. Yani şöyle yaparsak tabi bunu çıkarmak zorunda kaldım Gozza'yı. Adam akıllı bir mavi nan Japon defans bulabilirsem başka buraya iyi bond veren veya buna bir S pas kesme bulabilirsem bondum 46 oluyor arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Gentle'ı bayağıdır oynatmıyordum aslında. Tsubasa'lı kadroda işte Gozza, Akai, DC ve şu oynuyordu. Ama böyle olunca almak zorunda kalıyorum. 5 mavi nan Japon'u oluşturmam lazım çünkü. Santana'yı gözden çıkardım şimdilik. Zaten Tsubasa yokken şutu Tsubasa ile olduğu için o da bir işe yaramaz. Nato ile olan şutunu da eklemiyorum. Kıyamıyorum. SDF Santana'ya, kırmızıya. Full Metal Phantom'u ileride revize gelir diye arkadaşlar. Bu ayda Aralık'ta da bayağı bir revize gelecek oyuncu var. Transferler kısmına hadi şey kısmına gelelim. Analiz kısmına. Burada günlük her gün transfer verecek onlu 9 gün boyunca. Ne diyor? 1. 5. 9. adımlarda SSR garanti ama SSR pool'u göremiyorum burada ama şurada Michael falan şunlar çıkarsa onun skill'lerini mavime ekleyebilirim. Son zamanlarda gelen bir Misaki var burada Golden. Ama bu hem buff hem debuff'lı bu oyuncular. Herhalde bunlardan veriyor. Atmayacağım tabii ki. Bir ikinci atacağım. Canlı yayında da atabilirim. Bunlara revize geldi. Chester'da vardı zaten. Değil mi? Chester'da bir değişiklik yok. Hemen ona bir şöyle bir bond'dan anlarım zaten. Üçlü bond'u. Evet, onda bir değişiklik yok. O zaman önce Soda'dan başlayalım. Soda'dan başlayalım. Junior rahat oyuncusu Fest Soda biliyorsunuz. Kullanılmadı gibi bir şey yani. Çıktığı gibi söndü diyebiliriz. Revize gelmesi iyi oldu. Atak 19.305 stat. Bunun 6984'ü dribble. Shoot 5010. Pas 7311 arkadaşlar. Defans 24.433. 8868'i kayma. 7427 blok. Intercept 8138. İyi. Çok iyi değil ama birazdan daha iyi hale nasıl geleceğini göreceğiz. Fizik kısmına bakın, speed çok iyi. Çok hızlı bir oyuncu. Hemen yakalar yani. 9110, power 5896, teknik 6821. High ball, low ball normal geliyor. Mavi soda neymiş takım buff'ı? Japon oyunculara 20 buff veriyor. Pasifi ne? Side Master. Kenarlarda oynattığınız zaman harika bir kanat oyuncusu, bek oyuncusu. %20 statları artıyor. Bayağı iyi olur. S kayması, S pas kesmesi, A pası var.
Bond kısmında 2 veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız 3.5 bond veriyor. Keşke 4-4.5 falan verseymiş. Ama eski oyuncu olduğu için vermiyorlar tabi. Takıma 3 koruması var. Insight Master bilirseniz hareketi matchup'larda %15 statları artıyor ve %60 daha kısa sürede kendine geliyor ki çok hızlı bir oyuncu. Çok kısa sürede yakalayabilir arkadaşlar. İstediği drill'lerde Tsubasa, Misaki ve şu. Evet, Soda bu şekilde iş yapar mı? Yapabilir arkadaşlar. Neden yapmasın? Özellikle iyi bir bek olur, onu söyleyeyim. Diğer bir revize gelen oyuncu Fest Zino Hernandez. Bu yeşili bende yok maalesef. Kırmızısı da yok gerçi. DC'si var bunun. Mavi ilk çıkanlardan. 1144 stamina ile geliyor. 10.124 punch, 10.010 catch. Birbirine çok yakın değerler. Speed 6876, power 7576, teknik 8709. Burada tabi catch'i besleyen power ve teknik olduğu için catch'i bir kaleci, yumrukçu bir kaleci değil. Şunlar her ne kadar yakın olsa da. Ama zaman zaman yumrukla da çıkarabilirsiniz. Takım buff'ı non-Japon oyunculara %20. Evet, pasifi bu. %25 statları artıyor yerden şutlarda. Zaten en büyük özelliği bu. Bunun dışında öyle ahım şahım bir şey yok. Kırmızı atıyorum Fest Natu'yla ceza alanı içinde voley rovaşetayla rahat gol atabiliyorsunuz ki ben de kupa maçında attım arkadaşlar telefonla oynarken. 495 momentli tabii ki bir catch'i var. İyi bir catch. A catch'i var bir tane de. Bond kısmı işte bunu sevmiyorum. 3 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız 2 bondu var. Rakipten de aynı koşullarda 3 eksiltiyor. Debuff var. Bir tane özel hareketini bloklanmaya karşı koruması var. Ve Agility Killer mavi oyunculara karşı statları %5 artıyor. Hernandez'in istediği driller yine bu sefer Tsubasa, Aoi ve Gentle drill'i. Nerede olsa İtalyan, İtalyan. Evet. Şimdi geliyoruz. Şimdi geliyoruz. Nitta'yla ya da Nitta'yı en sona bırakalım hadi. Şunlarla. Aa, fazla indik. Heh. Wakashimazu'yla başlayalım. Kırmızı. 1116 stamina Nagoya takımından J-League. Neymiş statları? 9034 punch, 11518 catch'i var. Catch'i gayet iyi. Buna karşın fizikte 6041 speed, 6536 power ve 7650 teknik görüyoruz. High ball'u good her zaman olduğu gibi Wakashimazu'nun. Low ball'da normal. Herhalde karateci olduğu için direkten mirekten zıplıyor ya, high ball'da böyle animede de o şekilde hatırlarsanız sahneler vardı. High ball'u good arkadaşlar.
Nagoya's Passionate Karate Fighter diyor. Nagoya'nın işte tutkulu karate savaşçısı. 1116 stamina dedik. Neymiş takım buff'ı? 5 veya daha fazla kırmızı oyuncu, kulüp oyuncusu bulundurursanız 23 takım buff'ı var. Kulüp oyuncusu olması biraz zorlaştırıyor tabi. Statları %15 artıyor pasifi non-Japon oyunculara karşı. S catch'i var. Solid block. Güçlü bir catch. Evet. En güçlüsü olmasa da A yumruk ve A catch'i var arkadaşlar. Bond kısmında 2 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız kırmızı kulüp oyuncusu 2.5 bondu var. Aynı koşullarda da rakipten 3.5 debuff düşürüyor arkadaşlar. Orta saha oyuncularına karşı statları %5 artıyor. Kritik 2 kat, kritik çıkarma özelliği 2 kat fazla. Ve Japon oyuncuların statlarını %1 arttırıyor arkadaşlar. İstediği drill Wakashimazu drill'i. Gelelim Jito'ya. Jito yeşil geliyor. Fukuoka takımından. 1096 stamina ile geliyor. Bu arada tam böyle Next Dream başlamışken J-League oyuncuları olarak bunları geç kaldılar aslında. Next Dream olarak tekrar bunlar gelecek sanıyorum. Orada daha kuvvetli olurlar diye düşünüyorum. Aradan bunları çıkaralım demişlerdir. O yüzden bunlara pek atmaya gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hele hele yılbaşından önce. DB'm olsa da atmazdım yani. 1096 stamina, 14.673 atak kısmı, 5184 çalım, 4036 şut, pas 5453, defansta 26.060, 8950 kayma, 8867 blok ve 8243 pas kesme görüyoruz. Fizikte 5225 hızı düşük, power 8108 güçlü, teknik 5278 düşük, high ball good, low ball normal arkadaşlar. Jito'nun yeşil geliyor bu arada. Neymiş takım buff'ı? 5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız 22 takım buff'ı var. Pasife Attack at the Scene of a Fire nedir bu? Staminanız azaldıkça özel hareketinizin momenti %25'e kadar artıyor arkadaşlar. Immortal Block'la geliyor, 475 momentle iyi bir blok. S pası var ve A çalımı var. Kayması var arkadaşlar. S pası var ama pas statı düşük ya. Ne bileyim yani. Bond'u 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız 4.5 bond veriyor. Bu iyiymiş bond'u. Bir tane özel hareketini bloklamaya karşı koruması var. Insight Master matchup'larda bilirseniz %15 artıyor statları. Ve Stand Firm var. Nedir? İşte şutlar değdiğinde Jito'yu uçuramıyor. Biraz daha muhtemelen statlarının düşmesini sağlıyor şut çekildiğinde deyip böyle. Uçmuyor arkadaşlar uçuran şutlarda bile ve mutlaka değiyor arkadaşlar. Ve Inspire Sano var. Nedir? Matchup'larda kazandıktan sonra Sano'ya top geldiğinde statları %7 artıyor. Sano'nun istediği drill Jito drill'i arkadaşlar tabii ki.
Kime geldik? Sano'ya. Mitsuru Sano. Forvet orta saha oynatabiliyorsunuz. Mavi geliyor Fukuoka takımından Jito ile takım arkadaşı. 28.123 atak var. Bunun 8852'si çalım. Şutu 10.892, herhalde şutu en iyi Sano bu. Ve 8379 pasla geliyor. Defans 18.006, 7077 kayma forvet için iyi. Intercept 8122 forvet için çok iyi. Bloğu düşük tutmaları normal 2807. Fizik kısmına bakıyoruz. 6005 speed, power 6412, teknik 6405. Normal statlar, vasat statlar. High ball normal, low ball'u yalnız very good. Onu da belirtmiş olalım. 1116 stamina demiştik. Ve takım buff'ı 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız takım buff'ı %22. S şutu var. Neymiş bu? Out front scratch shoot. 455 momentli. S pas kesmesi var. S çalımı var. Ve A volesi var arkadaşlar. Bond'u 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız Jito gibi 4.5 bond veriyor. Bir kez matchup'ta kazandığınızda statları %15 artıyor arkadaşlar. Auto intercept var. Bu güzel. %60 ihtimalle auto intercept atıyor. Bu iyiymiş. Stamina cost down. Özel hareket kullanacağınız zaman statları istediği stamina %10 az oluyor. Ve Price of Confused Fight var. Bu da ne? Kaleciler hariç olmak üzere matchup'ta kaybettiğiniz zaman matchup'ta kaybettiğiniz rakibinize, rakibiniz sonrasında bir hareket yaptı mesela. Bir sonraki özel hareketinde özel hareketin momenti %5 düşüyor rakibinizin. İstediği drill'de Jito. Ve gelelim Paid Nitta'ya. Kırmızı geliyor. Kashiwa takımından 1124 stamina ile Shun Nitta. 26.845 atak statı var. Bunun 8481'i dribble, çalım, şut 10.302, pası 8062 arkadaşlar. Defans kısmında 16.665 görüyoruz. 6422 kayma, intercept 6688, orta derecede blow 3555. Bunu biraz daha düşük tutabilirlerdi Sano'daki gibi, şunlara verebilirlerdi. Fizikte 19.022. Bunun speed hız kısmı 6684 ki Nitta normalde hızlı bir oyuncu, düşük kalmış. Power 6624, teknik 5714, high ball normal, low ball good tabii ki Nitta'nın çünkü volesi var. 1124 stamina dedik. Takım buff'ı 5 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncu bulundurursanız 22 takım buff'ı var. Pasifi full power sırasında statları %20 artıyor. S şutu Intensive Falcon Shoot, bu Middle School Nitta'da da vardı sanıyorum. S çalımı, A volesi ve A pası var. Bond'u 2 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız 4.5 bondu var. Skill Killer.
Skill Killer. Vay. Yeşillere karşı statları %10 artıyor. Sharp Angle Shooter, yani dar açıdan da şut çekseniz aynı NATO'da olduğu gibi statları pardon, momenti düşmüyor şutun. Dribble Range Enhance var. Çalımı başarılı tamamlarsanız 2,5 kat daha ileri gidiyorsunuz ve bir tane özel hareketinin bloklanmasına karşı koruması var. İstediği drill şu Nitta drill'i arkadaşlar. Evet, oyuncular bu şekilde. Bir de Furukawa'ya bakalım. Furukawa'ya bakalım. Furukawa'ya bakmadan önce takımı da bir göstereyim. Raymar'lı. Göstermiştik gerçi. Furukawa neredesin? Dur bakalım şuradan. Şuradan Furukawa'yı hemen gösterelim ya. Dörtledim gördüğünüz gibi. Boundary break'li hali bu. Görüyorsunuz statlar 31K. 14K şutu mu var? Şaka mısın? Arkadaşlar <laughs> 14K şut olmuş. Yaptığım boundary break'le. Speed'i de iyi. Bakın boundary break'lerle tabi bu. Power'ı 7118'e çıkarmışım. Kayma ve intercept'te 6000 küsürlerde. Forvet için iyi, fena değil. Çalımı 9309, pası 8212. Bayağı iyi olmuş ya. Kutulu oyuncular artık fena değil arkadaşlar. Yani özellikle yeni başlayan arkadaşlar çok rahat kullanabilirler. Özellikle de böyle 4 boundary break yaparak. High ball, low ball normal. Orta saha yeşil geliyor Tokyo takımından. Takım buff'ı 5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulunursanız 21 takım buff'ı var. Struggle özelliği var pasifi. Nedir bu? Matchup'a girdiğinizde eğer matchup'taki rakibinizin işte momenti, gücü daha fazlaysa sizden statlarınız %20 artıyor. S çalımı, S şutu, A pası, A'da kayması var. Buna kupada kırmızıdan A kayma ekleyebilirsiniz. Çalımı 405 momente çıkıyor. Drive shoot zaten 450 moment. Bond kısmında bu güzel. 2 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncu bulundurursanız 4 bondu var arkadaşlar. Insight Master matchup'ta bilirseniz %15 statları artıyor. Direct Hotline özelliği var. Nedir? Yumikura'dan pas alan bir forvetin statları %5 artıyor. Ve Stamina Cost Down özel hareket kullandığınızda %10 daha az stamina istiyor. İstediği drill'de Urawa drill'i. Vallahi fena değil ha. <laughs> Fena değil derken yani özellikle dediğim gibi yeni başlayanlar kullanabilirler. Yani şuraya ben aslında şunu da değiştireceğim ya. Şunu açmışken şuraya Şunu da şuraya alayım. Bazen Raymar ya da şunun pili bittiğinde Natu'nun şey yapabilirim. Mesela Raymar'ın pili bitti, Natu'yu buraya alıp bunu geri buraya alırım. Zaten 4 bond veriyordu bu da. En azından bondumuz azalmamış olur. Değil mi? Evet, öyle olur. Ama kaç tane istiyor bu? 3 toughness. Yok. Bu üçüncü olmadığı için, Gozzo olmadığı için birini çıkarıp birini alırsam 2 bond düşerim. Okado'yu alalım o zaman. Okado, Okado, Okado. Evet, şunu alalım. Bunu koyarız. Bu ne istiyordu? 2 veya daha fazla Non-Japon kırmızı oyuncu. Tamam, bu sağlar. Duruma göre Okado girebilir. Tabi onu kasmam ve skill eklemem lazım. Henüz eklemedim. Bu da 4 bondluydu. 3 veya daha fazla Toughness 2 veriyor. 3 veya daha fazla Japon oyuncu bulunacak. 2 veriyor. 1, 2, 3. Japonumuz yok. Diaz iş yapmaz burada. Suyu alırsak anca. Neyse. Evet, böyle kalsın bakalım. Yedekte Okada'da dursun. Aslında %60 ihtimalle skill bloklaması var. O özelliği iyi. Ve penaltı area master. Ceza alanı içinde statları da %20 artıyor. Şutu da bayağı Neymar gibi herhalde, Raymar gibi 45K üzerine rahat çıkar diye düşünüyorum. Takıma da 4.5 koruması var. Ah, Bond'u 3 değil de 4 falan olsaymış direkt oynatırdım herhalde. Insight Master'ı da var %15. Özel hareket kullanırken staminası da %10 daha az harcıyor. Yani bayağı özellikli bir oyuncu ama işte Bond'u 3 olması şimdilik yedeklerde bırakıyor onu. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Şöyle beyaz tişörtle. <laughs> Şu sıralar biliyorum fazla video atamıyorum. Çünkü gerçekten zaman bulmakta çok zorlanıyorum. İki tane kızımız olunca onlarla ilgilenmekten dolayı bir yandan da çalışıyorum. Ama ufak kızım büyüdükçe eskisine, normale döneceğimizi düşünüyorum. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Boş olduğum hafta sonlarında canlı yayın yapıyorum zaten. Bu hafta sonu yapamadım. Umuyorum ki önümüzdeki hafta sonu yaparım. Özellikle o 9 ticket'ı da canlı yayında atmayı düşünüyorum yaparsam.
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalı ile benim diğer alt kanalları görebilirsiniz. Ana sayfada da diğer kanallar kısmında mevcut diğer alt kanallarım. Bu kanallara da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olanı, destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.